Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle U sesinin yazılışını öğreneceğiz. Şimdi sizlerle büyük U sesinin nasıl yazıldığına bakalım. U, U, U. Büyük U sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığını dikkatle izleyelim. Büyük U sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada büyük U sesini yazabilirsiniz. Şimdi sizlerle küçük U sesinin nasıl yazıldığına bakalım. U, U, U. Küçük U sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığını dikkatle izleyelim. Küçük U sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada küçük U sesini yazabilirsiniz. Bugün sizlerle büyük U sesinin ve küçük U sesinin yazılışını öğrendik. Hoşça kalın.